Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oldukça korkutucu bir şehir efsanesinden bahsedeceğim. İtalyan Gelin adındaki bu şehir efsanesine geçmeden önce kanalıma abone olursanız gerçekten çok çok sevinirim. Amerika'nın Illinois eyaletindeki Hillside kasabasında Mount Carmel adında bir mezarlık yer alır. Bu mezarlıkta Giulia Bucalo Petta'nın mezarlığı bulunmaktadır. Giulia'nın ismi şehir tarihinde geçen bir isim olmasa da bu isim paranormal olaylara karşı ilgisi olanlar tarafından İtalyan Gelin olarak bilinir. Giulia altı Haziran bin sekiz yüz doksan bir yılında İtalya'da doğdu. Babası George'un bin dokuz yüz on üç yılındaki vefatından sonra annesi Filomena ile birlikte Amerika'ya göç etti ve Chicago'nun batı yakasına taşındılar. Amerika'da oldukları bu süreç esnasında Giulia, Matthew Petta isminde bir adamla tanışıyor ve Haziran bin dokuz yüz yirmide hayatlarını birleştiriyorlar. Böylece ismi Giulia Bucalo Petta oluyor. Giulia düğünden kısa bir süre sonra hamile kalıyor. Ancak ne yazık ki on yedi Mart bin dokuz yüz yirmi birde Giulia oğlu Filippo'yu dünyaya getirirken hayatını kaybediyor. İtalyan geleneklerine göre doğum yaparken hayatını kaybeden kadın şehit olarak görülüyordu ve Giulia bu sebeple beyazlar içinde gömülecekti. Giulia gömülürken gelinliği giydirildi ve kucağına da doğum esnasında ölen bebeği koyuldu. Ve tek tabutta hem Giulia hem de oğlu gömüldü. Filomena kızının ölümünden sonra çok kötü bir şekilde bunalıma giriyor ve hiçbir şey onu teselli edemiyor. Giulia'nın ölümünden çok kısa bir süre sonra annesi Filomena gerçekten korkunç ve dehşet verici rüyalar görmeye başlıyor. Bu kabuslarda Giulia annesine hala hayatta olduğunu söylüyor ve ondan yardım istiyordu. Filomena tam altı yıl boyunca bu kabusları görmeye devam etti. Ve bu durum kızının mezarını kazıp açmak istemesine sebep oldu. Neden bunu yapmak istediğini bir türlü açıklayamıyor, sadece yapması gerektiğini söylüyordu. Filomena'nın yapmış olduğu ısrarlar sonucunda izin çıkıyor ve Giulia'nın mezarı kazılarak açılıyor. Ve bu durum Giulia'nın ölümünden tam altı yıl sonra gerçekleşiyor. Giulia'nın tabutu çıkarılıp açıldığında ise cesedi gören insanlar şok geçiriyor. Ölümünün üzerinden tam altı yıl geçmesine rağmen ceset hiçbir şekilde bozulmamış, tamamen korunmuş bir şekilde öylece duruyordu. Ve cesede dokunanlar cesedin adeta hayattaymışçasına yumuşacık olduğunu söylüyorlar. Giulia ile beraber gömülen ve Giulia'nın kucağında olan bebeği ise çürümüş ve bozulmuştu. Ancak Giulia sanki uyuyormuşçasına öylece duruyordu. Bu durumdan sonra Filomena kızı için daha güzel bir mezar taşı yaptırmak ve onun bir heykelini diktirmek istiyor. Ve bu yüzden bağış toplamaya başlıyor. Yeni mezar taşına iki tane fotoğraf konuluyor. Biri Giulia'nın düğününde çekilen gelinlikli fotoğrafı. Bu fotoğraf aynı zamanda Giulia'nın heykelinin yapıldığı fotoğraf. Bu fotoğrafın altında ise Giulia'nın tabutu açıldıktan sonra çekilen ve Giulia sanki uyuyormuş gibi gözüken fotoğrafı yer alıyor. Fotoğrafın altında ise şu yazıyor: Öldükten altı yıl sonra. Ölümünün ardından tam altı yıl geçmesine rağmen bedeninin hiçbir şekilde bozulmayışı ile ilgili bir sürü söylenti ortaya çıkıyor. Bazıları Giulia'nın bir aziz olduğunu düşünüyor ve bu yüzden de bedeninin bozulmadığını söylüyor. Bazıları ise bu olayın tamamen bir kurmaca olduğunu ve fotoğrafın Giulia ilk gömüldüğü zaman çekildiğini söylüyor. Ancak öyle olsa bile bu durum Giulia'nın kollarında yer alan bebeğinin çürümüş bedenini açıklamıyor. Aynı zamanda tabutun bozulmuş ve aşınmış olduğu durumunu da açıklamıyor. Tabutun bu şekilde olması onun uzun süredir gömülü bir şekilde olduğunu gösteriyor. Bazıları ise Filomena'nın, yani Giulia'nın annesinin bu öyküyü intikam almak için uydurduğuna inanır. Çünkü Filomena, Giulia'nın kocası Matthew Petta'yı sevmiyordu. İnsanların bunu düşünmesinin sebebi ise mezar taşında Giulia'nın evlendikten sonraki isminin yazmayışıydı. Ancak Giulia'nın annesi tüm bunları uydurmuş olsa bile bebeğinin çürümüş bedenini ve tabutun durumunu açıklayamıyor. Bu mezarlığı ziyaret eden insanlar mezarlıkta dolaşırken beyaz elbiseli bir kadını gördüklerini söylerler. Bu kadını görenler bu kişinin Giulia olduğuna inanırlar. Yine efsaneye göre bu mezarlığı ziyaret eden küçük bir çocuk ailesini kaybeder. Çocuğun ailesi onu bulmak için mezarlığa geri döndüklerinde koyu saçlı bir kadının elini tutarken görürler. Ve bu kadın beyaz bir elbise giymektedir. Çocuk ailesini görüp onlara doğru koştuğunda ise kadın kaybolmuştur. Evet, İtalyan Gelin adlı şehir efsanesi bu şekildeydi. Beni oldukça korkutan bir efsane. Gerçekten fotoğrafları görünce tüylerim diken diken oldu. Araştırırken de size anlatırken de şu anda birazcık korkuyorum hatta. Siz bu hikayeyi nasıl buldunuz? Hoşunuza gitti mi? Aşağıda yorumlarda yazarsınız. Gerçekten çok çok sevinirim. Ve videoyu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı muhakkak unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.